Başarı senin ne kadar alkışlandığınla, ne kadar takdir gördüğünle alakalı değil. Başarı senin kendini nasıl gördüğünle alakalı. Başarı senin yaptıklarını farkında olup olmamanla alakalı. Başarı senin kendine şefkatli olmanla alakalı. Çünkü bazılarımıza başarılı olmak şöyle öğretildi. Başarılıyım demen için çok şey yapman lazım. Çok yorulman, çok çalışman lazım. Halbuki başarı böyle bir şey değil. Bu bize öğretilen yol daha acı verici bir yol. Öz sevginin çok eksik olduğu bir yol. Senin kendi yaptıklarını farkında olman lazım. Küçük de olsa yaptıklarını görüp yaptıklarından gurur duyman lazım. Çünkü eğer sen yaptığın o küçük başarıları başarıdan görmüyorsan büyüklerini hiç göremezsin. Çünkü her şey adım adım. Sen daha küçük de olsa o başarıya saygı duymayıp onu hiçe sayıyorsan büyüğüne zaten ulaşamazsın. Hep acı çekersin, zorlanırsın. Yani önce senin kendini görmen lazım. Önce senin kendine değer vermen lazım. Yaptıklarına değer vermen lazım ki hayat da seni görsün ve yaptıklarına değer versin. Yani görülmek istiyorsan, yükselmek istiyorsan önce bunu yapmaya kendinden başlaman lazım. Kendine şefkatli davranman lazım ve küçük de olsa her başarın için kendine gurur duyman lazım. Çünkü sen değersiz asla değilsin. Sen çok değerlisin ve bunu ilk önce kendinle hissetmen gerekiyor. Kendine iyi gelmeyi unutma. Görüşürüz.